Öncelikle çok mutluyuz. Bu altı arkadaşımızın sık sık bir araya gelmesini diliyoruz. Daha çok gelsinler, daha çok konuşsunlar. Biz partilerin bir araya gelmesinden rahatsız olmayız. Hele ki böyle siyaset bilinmez, dedikodudan, polemikten başka iş üretmez insanların bir araya gelmesi bizim farkımızı ortaya çıkaracağı için çok daha bundan mutlu oluruz. Dün toplantıya baktığımızda Çanakkale ilişkin bir somut adım var mı? Ülke dertlerine ilişkin çözüm önerisi var mı? Türkiye'nin muhabbetine, Çanakkale'nin beraberliğine bir vurgu var mı? Hiçbirisi yok. O yüzden bunların hangi karakterde olduğunu, hangi utanmazlıkta olduğunu göstermek aslında bizim görevimiz ama buna gerek kalmadan kendilerini göstermiş oluyorlar. Ben buraya geldiğim günden beri yırtınıyorum. Diyorum ki siyasi polemik yapalım baş tacı ama şehrimizin beraberliğine, şehrimizin yatırımına, ortak iş yapmamıza lütfen katkı sağlayın diyorum. Benim ağzımdan durup dururken cevap vermek başka. Bir siyasiyle ilgili yerelde bir cümle duyamazsınız. Bir şey söylemiştik, cevap verin bugün olduğu gibi. O başka bir şey. Fakat altısı bir araya gelip tek konu Bülent Turan gitsin mi kalsın mı? Bülent Turan hizmeti orası mı? Böyle bir ahmak olabilir mi? Böyle bir yanlış olabilir mi? Allah aşkına. Şunu deseler anlarım. Ey Bülent Turan, bize öncelik yap. Altı masanın talebi. Atıyorum şu yatırıma öncelik yap. Şu söyleme destek ver. Dört vekil başta bir araya gelip bu işleri yapalım deseler ben bundan mahcup olurum, yapmak için uğraşırım. Ama demişler ki 4-0 olacağız, AK Parti 0. 6 değil, 66 parti bir araya gelseler. Buradan bir daha ilan ediyorum. AK Parti Çanakkale'nin birinci partisidir. Seçimlerde farkla birinci olacaktır. Daha da ötesi iki vekilden aşağıda çıkarmayacaktır. Bırakın onların dediği gibi 4-0 olmayı, 2'den aşağı olmayacak zaten, göreceksiniz. Biz ikiyiz. Muhtemelen bir İYİ Parti, bir CHP. Muhtemelen iki CHP, iki AK Parti. Bu değişmeyecek, göreceksiniz. Ama şunu söylüyorum. Şu kadar akıl olsa, şu kadar akıl olsa şehrin vekili değil, siyasetiyle ilgilenir. Bülent Turan gitse olur, kalsa olur. Konu bu değil ki. Benim CHP tabanında nasıl karşılık bulduğumu, İYİ Partilerin bizi nasıl sevdiğini ben çok farklı köylerde programa görüyorum. Bizim hamdolsun şahsi beklentimiz yok ama kurumsal olarak AK Parti dışında sevenimiz, sayanımız hamdolsun var. Şunu demeye çalışıyorum. Geçen dönem Bülent Turan aday olamayacak dediler. Bülent Turan aday oldu. Geçen dönem aday oldu ama kazanamayacak dediler. Kazandı. Geçen dönem birinci olmazsak bırakacağız dedim. Güldüler, dalga geçtiler. Birinci ve farklı birinci oldu. Yine söylüyorum. Altısı değil, 66'sı bir araya gelse Çanakkale'nin birinci partisi farkla AK Parti'dir. Şu anki vekil sayısından daha az asla olmayacaktır. Kendileri düşünsünler. Biz o konuyu kapattık. Erdoğan kazandı. Bülent Turan'la uğraşalım diyorlar. Bir açıdan bir daha diyorum, teşekkür borçluyuz onlara. Hem kendilerinin karakterini, ucuzluğunu görmüş oluyoruz. Hem de Erdoğan'ın kazandığını biz de uğraşmaya başladıklarını göstermiş oluyorlar. Biz çok mutluyuz, daha çok bir araya gelsinler. Diğer taraftan devletin görevlileri siyasallaşıyormuş. Bunu örnek vermeleri gerekir. Ama ben şunu keyifle söylüyorum. Ben çocuktum Lapseki'de, şu okulda, ilkokulda okurken Okul birincisiydim. Bizi 23 Nisan'da kaymakam yapmışlar geç hoca, koltuğa oturmuşlardı. Oraya giderken hiç unutmuyorum, 4 katlı eski bir bina, her katında bir ayna vardı. Ve aynada saçını düzelt, ayakkabını boya, kravatını tak şeklinde, yani kaymakama çıkarken bile bizlerin baskılandığı bir dönemi yaşadık. O yüzden şu anki kaymakamlarımız, valilerimiz halkla beraberse, araziye çıkıyorlarsa, törenden tören değil, her gün milletiyle beraberse bundan biz gurur duyarız. Yanlış yapamaz uyarız başka bir şey. Çünkü devletin valisi, devletin kaymakamı, devletin öğretmeni, devletin polisi tabii ki herkesindir. Her milletin, hepimizindir. Fakat bu insanlar cenazeye gidiyor diye, törene katılıyor diye, ne bileyim işte düğünlere gidiyor diye, köylere gidiyor diye eleştiri konusu yapıyorsa biz buna güleriz. Artık bu ülkede devlet millet için var. Önceden millet devlet için vardı. Dediğim gibi aynanın üzerine kaymakama giderken dur yazan bir devlet vardı. Şimdi herkes, her muhtar, her çalışan, her insan kapıya vurarak kaymakama gidebilir, valiye gidebilir. Derdimiz bu millete hizmet etmekse en iyisi yapmaya çalışırız. O yüzden bu altılı masanın bu sohbetlerinin hiçbir karşı olmadığını düşünüyorum. Kendi dertlerini yazsınlar. Şu an CHP'de bir gram, bir gram iddialıyım, oy artışı yok. AK Parti'den kopup giden zavallılar için bir ara millet acaba bunlar kim diye baktılar. Baktılar ki CHP'nin taklidi olmuşlar. Zaten CHP var, bunlar gerek kalmaz diye düşündüler. Şu anki tablo siyaseten Çanakkale'de budur, Türkiye'de budur. Türkiye'nin tartışmasız bir numaralı partisi AK Parti'dir. Çanakkale'nin tartışmasız bir numaralı partisi AK Parti'dir.